Başarıları elde etmeniz için çok çalışmak, dürüst olmak, çok çalışmak, efendi olmak, çalışmak, çalışmak, çalışmak lazım.
Sevdiğiniz işi yapacaksınız. Sevgi işin en çok sevdiğin zaman muvaffakiyetini getiriyor. Eğer işinizi sevmezseniz muvaffakiyet azalıyor. Hatta bir işe başlamışsınız, sevmediyseniz değiştirin, sevdiğiniz işe geçin.
Sektörlerimiz Çınarlar Buluşması gecesine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
O bakımdan bütün gençlere benim yaptıkları işte sevgiyi bulmaları, yaptığı işten sevgiyi hissetmeleri lazım.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Eski Türkçe ile affola sürçülisan ettiysem.
Sağ olun.